Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet arkadaşlar, merfuat bahsindeyiz. Fail, naibu fail, müpteda ve haberi gördük. E, bu dersimizde inne ve ehavatının haberlerini, haberini göreceğiz. Yine lale nefil cinsin haberini göreceğiz. Hemen ibaremize bakalım. Haberu inne, innenin haberi ve ehavatiha, innenin kardeşlerinin haberi. İnne ve kardeşlerinin yani benzerlerinin haberi. De nedir? Merfuattandır, merfudur. İnne ismini nasb haberini raf eden harflerdendir. Kardeşleri, benzerleri nedir? Enne, keenne, lakinne, leyte, lealledir. Bunlara hurufu müşebbehe bil fiil yani fiile benzeyen harfler diyor idik. İzharda, avamilde görmüş idik, anlatmış idik. İnne ismini nasb haberini raf eder. Dolayısıyla haberi ne yapar? Otomatikmen merfuata girer. Merfu olduğu için merfuların merfuatın bu kısmına dahil olmuştur. Hemen bakalım örneğimize. Ve bu e, inne ve kardeşlerinin haberi nedir? El müsnedü müsnettir. Müsnet olur. Nerede? Bade duhuli hazihil hurufi. Bu harfler dahil olduktan sonra. Evet, inne ve kardeşlerinin haberi bu harfler dahil olduktan sonra müsnet olur, yüklem olur. Mislü inne zeyden gaimün, inne zeyden gaimün gibi. İnne zeyden şüphesiz ki Zeyd, kuşkusuz ki Zeyd nedir? Kaimün ayaktadır. Şüphesiz ki Zeyd ayaktadır. İnne ismini nasb haberini raf eden harflerdendir. Zeyden ismidir, kaimün haberidir. İsmi olan Zeyd'i nasb etmiş, haberi olan kaime raf etmiştir. Dolayısıyla haberimiz olan, innenin haberi olan kaim nedir? Merfuattandır. Merfu olan bir lafızdır. Ötre ile merfu olmuştur. Şimdi müpteda ve haber dediğimiz zaman yani inne ve kardeşleri ne yapıyordu arkadaşlar? Müpteda ve haber üzerine dahil olur. Yani önceden Zeyd ve kaim müpteda ve haber idi. İsim cümlesiydi. Zeydun kaimün idi. Daha sonra pekiştirme anlamı vermek istedik biz cümleye. Ne yaptık? Başına inne getirdik. Diğerleri için de geçerli. Hepsinin tabi ayrı ayrı manaları var. Bu anlamları ifade etmek için müpteda ve haberin başına bu harfleri getiriyoruz. Ne oluyor? İnne Zeyden kaimün oluyor. Zeyd müpteda iken innenin ismi oluyor. Artık ona müpteda demiyoruz. Ne, ne oluyor? İnnenin ismi oluyor. Haber de normal bir haber değil de ne oluyor? İnnenin haberi oluyor. Evet. Zeyden innenin ismidir. Kaimün innenin haberidir diyoruz. Şimdi Zeydun kaimün iken ne oldu? Zeyd müsnedün ileyh, kaim müsnettir. Yani kıyam işi, ayakta olma işi, ayakta olma durumu Zeyd'e isnat edilmiştir, dayandırılmıştır. Zeyd'in ayakta olduğu ifade edilmiştir. Kıyam hükmü, ayakta olma hükmü Zeyd'e nispet edilmiş, Zeyd'e isnat edilmiştir. Dolayısıyla kıyam müsnettir, isnat edilendir, dayandırılandır. Zeyd nedir? Müsnedün ileyh, kendisine dayandırılandır. Yani kıyam işi ne yapmış? Zeyd'e dayandırılmıştır. İnne dahil olduktan sonra da bu manada bir değişiklik yok. Yani E, yine Zeyd e, müsnedün ileyh, kaim nedir? Müsnettir. Yani onun haberi, yani kaim nedir? Yine müsnettir. Ama artık neyin müsnedidir? Neyin e, haberidir? İnnenin haberidir. Evet, yani önceden e, haber müptedanın haberiydi, haberiydi. Şimdi nedir? İnnenin haberidir. Evet, yani bunu şöyle anlayabiliriz. Yani bu e, inne ve kardeşlerinin haberi bu harfler dahil olduktan sonra e, ne olur? E, bu, bu harflerin haberi olur. Bu harflerin haberi olarak müsnet olur. Yani burada ifade edilmek istenen bu. Yani zaten önceden de müsnetti ama artık bu harflerin e, haberi olarak müsnet olurlar. Böyle anlayabiliriz. Evet, devam edelim. Ve emruhu, bu inne ve kardeşlerinin haberinin durumu nedir? Ke emri haberil mübtedeyi, müptedanın haberinin durumu gibidir. İnne ve kardeşlerinin haberinin durumu, hükmü e, nedir? Müptedanın haberinin durumu gibidir. Yani müptedanın haberi hakkında ne biliyorsak e, nedir? Bu inne ve kardeşleri içinde geçerlidir. Evet, zaten aslında haber idi değil mi? Yani inne gelince bir şey değişmedi diyor. E, haberin hükmü, haber hakkında bildiğiniz ne varsa yani innenin haberi için, inne ve kardeşlerin haberi için de aynı şeyleri düşünebiliriz. Yani bir önceki derslerde gördük değil mi? Yani nedir? Mesela e, müptedanın haberi müfret olur değil mi? Yani cümle olmaz ya da cümle olabilir. Şibih cümle olabilir. Evet, haber ne yapar? Müfret olur, cümle olur, şibih cümle olur. İşte cümle olduğu zaman cümleler e, bağımsızdır. Yani bir öncesiyle e, alakası, ilişkisi yoktur. O yüzden e, cümleler haber olduğu zaman müptedaya giden bir ait bir zamir lazımdır. E, yine haber nekre olur. Bazen marifede olabilir. İşte haber teaddüt edebilir. Yani birden fazla olabilir gibi böyle haberle alakalı bir takım hükümler var. İşte bunların aynısı nedir? İnne ve ehavatının haberi içinde geçerlidir. Evet, yani inne ve kardeşlerinin haberi de teaddüt eder. E, marife olabilir, nekre olabilir, müfret olur, cümle olur, şibih cümle olur. Evet, bunu bu şekilde anlayabiliriz. Ama illa fi takdimihi, ancak e, haberin müpteda üzerine takdimi konusunda müstesna. Evet, haberin müptedadan önce gelmesi caiz midir? Caizdir. Evet, müpteda habere baktığımız zaman haber müptedadan önce gelebilir. Ama innenin haberi işte bu noktada müptedanın haberinden ayrılır. Mesela inne zeyden kaimünde haberi ismi üzerine tekaddüm ettiremeyiz. Önce getiremeyiz. Ne diyemeyiz? İnne kaimün zeyden diyemeyiz. Önce innenin ismi gelir, daha sonra haberi gelir. Haberi isminden önce söyleyemeyiz, zikredemeyiz. Takdimi caiz değildir. İnne kaimün zeyden olmaz. Haberi her zaman ne yapar? İsminden sonra gelir.
Evet, yani illa fi takdimihi bir öncesinden ne oldu? İstisna oldu, müstesna oldu. Evet, yani mübte innenin ve kardeşlerinin e, haberinin emri durumu müptedanın haberinin durumu gibidir. Ancak e, haberin müptedaya takdimi konusunda müstesna. Bu hususta müstesna. Şimdi bunun da bir istisnası geldi. İlla izakâne ancak haber olduğu zaman müstesna nedir olduğu zaman? Zarfen zarf. Ancak haber zarf olduğu zaman müstesna. Yani innenin haberi ismi üzerine tekaddüm edemez. Haberi isminden önce gelemez. Ancak haber zarf olursa isminden önce gelebilir. Evet, illa izakâne zarfen, yani izakâne zarfen de, de takdimden istisna edildi. İnne ileyna iyâbehum. İnne ismini nasb haberini raf eden bir harf. İleyna haberi, iyâbehum ismidir. E, İleyna şeklinde zarf olduğu için. Zarftan kasıt nedir arkadaşlar? Hem harfi cer ile mecruru hem de indeke gibi, emameke gibi kendisinden zaman ya da mekan anlamı ifa-, e, anlaşılan, zaman ya da mekan anlamı ifade eden lafızlar nedir? Zarftır. E, dolayısıyla ileyna ne olmuş? Car ile mecrur olmuş, harfi cer ile mecrur olmuş. Bu nedir? Zarftır. E, haber zarf olduğu için ne yapmış? İsminden önce gelmiştir. İyabehüm'den önce gelmiştir. İnne minel beyani lesihran. İnne isminin nasb haberini raf eden bir harf. E, lesihran ismi, minel beyani haberi. Haberi zarf olduğu için, car ve mecrur olduğu için ne yapmış? İsminden önce gelebilmiştir. Evet, böyle innenin ve kardeşlerinin e, haberi zarf olduğu zaman, haberi zarf olduğu zaman isminden önce gelebilir. Evet, devam ediyoruz merfuata. Haberu lala'nın haberidir. Öyle la ki linefil cinsi, cinsi nefi için olan, yani cinsini olumsuz, olumsuzlaştıran la'nın haberidir. Cinsi nefyeden la'nın haberidir. Hüve bu cinsinin nefi için olan la'nın haberi nedir? El müsnedü müsnettir. Evet, nerede müsnettir? Vade duhuliha, la dahil olduktan sonra. Cinsi nefi için olan la'nın haberi la dahil olduktan sonra nedir? Müsnettir. Evet, yani la'nın haberi olarak müsnettir. Mislü la gulame raculin zarif, la gulame raculin zarifün fiha gibi. Evet arkadaşlar, şimdi izhardan ve avamilden hatırlayalım. Cinsin nefi için olan la, yani genel e, umumi olumsuzluk bildiren la. Genel umu, umumi bir olumsuzluk bildiriyor bu la'mız. E, la gulame raculin, adamın hiçbir uşağı değildir şeklinde ne yapıyoruz? Hiçbir ya da hiçbir kimse anlamı veriyoruz la'nın ismine.
Yani la'nın isminden haberin hükmünü nefyediyor. Yani la isminden, isminin tamamından, isminin kapsadığı tüm fertlerden e, ne yapıyor? Haberin hükmünü nefyediyor. Ne diyoruz? La gulame raculin. Adamın hiçbir uşağı yoktur, değildir. Nedir değildir? Zarifün, zarif değildir. Nerede? Fi, e, daha nedir değildir? Fiha, daha nedir değildir diye la'nın ikinci haberi geldi. Fiha, evde. Adamın e, hiçbir uşağı nedir? Zarif değildir ve evde de değildir. Evet, hem zarif değildir. Yani bu şekilde iki hüküm. Yani adamın e, uşak uşağı hakkında ya da uşakları hakkında her neyse e, ne olmuş? E, iki tane hüküm bildirilmiş. Adamın hiçbir e, gulamı zarif değildir e, ve zarif değildir, kibar değildir, zarafet sahibi değildir e, ve evde de değildir. La nedir arkadaşlar? La cinsi nefi için olan la'dır. Yani ismin, isminin kapsadığı tüm cinsleri, tüm fertleri, fert veya eşya olsun, e, tüm kapsadığı fertleri, eşyayı e, ne yapar? Olumsuz yapar. Evet, yani isminin e, kapsadığı fert veya eşya cinsinin tümünü ne yapar? Olumsuz yapar. Hiçbir uşak yoktur. Adamın hiçbir uşağı yoktur diye bütün e, uşakları nefyeder. La ilahe, hiçbir ilah yoktur. İllallah, Allah'tan başka e, diye bütün ilah cinsini ne yapar? Nefyeder, olumsuzlaştırır, olumsuzlaştırır. La galibe, galip yoktur. İllallah, Allah'tan başka. Hiçbir galip yoktur. İllallah, Allah'tan başka diye. Yani kendisinden sonra gelen o ismin kapsadığı tüm fertleri, fertlerin cinsini, hepsini yani ne yapar? E, nefyeder, olumsuzlaştırır. Böyle bir la'da böyle bir anlam var. Yani la'yı gördüğümüz zaman hemen hiçbir kimse, hiçbir şey e, anlamı hemen aklımıza gelmemiz e, gerekiyor arkadaşlar. Şimdi la e, ne yapıyor? İsmini nasb haberini raf ediyor. Burada bizim e, bilmemiz gereken, bize anlatılan konu bu. İsmini e, nasb ediyor, haberini raf ediyor. E, dolayısıyla bu la'nın haberi yani zarifün nedir? Merfuattandır. Ötüreyle merfu olmuştur. Şimdi fiha arkadaşlar ikinci haberdir. Yani la ismini nasb haberini raf eden harflerden gulame ismidir, zarifün haberidir. Fiha ikinci haberidir. Zarf-ı müstekar haber, yani car ve mecrurlu ve müteallakı ibarede olmayan bir haber. Buna ne diyoruz? Zarf-ı müstekar haberdir. Şimdi fiha'daki zamir nereye gidecek? Niye bu açık isim olarak gelmemiş? Yani fiddari diye gelmemiş. Çünkü İbn Hacib Hazretleri zarfa hep fiddari örneğini veriyor. Fiddari örneğini veriyor. Ve burada da uzatmamak için ettari diye zikretmemiş de dara giden, dar da müennes semaidir biliyoruz ki, ona giden zamiri, ha zamirini getirmiş. Yani artık benim zarf konusunda verdiğim örnek bellidir diye, yani burada fiddari dememiş, fiha diye zamir olarak getirmiş. Burayı da böyle anlayalım.
Evet, fiha ikinci haberidir. Bu şekilde e, o da merfudur. Yani o da mahallen merfudur. Zamirdir. E, dolayısıyla o da mahallen merfudur. Lafzen sükun üzere mebnidir. E, mahalli karibinde fi'nin e, harfi cerin ismi olmakla mecrurdur. Mahalli baidinde de la'nın haberi olmakla merfudur. Evet. Devam edelim ve yuhzefu, bu la'nın haberi hasfedilir. Söylenmez nasıl? Kesiren, çoğu defa. Evet, çoğu kez genellikle la'nın haberi hasfedilir. La'nın haberi umumi fiillerden, genel e, anlam ifade eden umumi fiillerden olduğu zaman kâne gibi, hasale gibi, e, vecede gibi fiillerden, istakarra gibi böyle fiillerden olduğu zaman e, çoğu kez genellikle ne olur? Hasfedilir. E, ne diyoruz? La ilahe illallah. La ilahe mevcudun illallahu demektir. La cinsin nefi olan la'dır. İlahe ismidir. Haberi olan mevcudun umumi fiillerden olduğu için hasfedilmiştir. La ilahe mevcudun demiyoruz. Ne diyoruz? La ilahe illallah. La ilahe hiçbir ilah yoktur. Yani mevcudun mevcut değildir. La ilahe hiçbir ilah yoktur, var değildir diye bakın orada ne yapıyoruz? Mevcut manasını veriyoruz. Yani bunu da çok kullanım gibi düşünebiliriz. Yani la ilahe dediğimiz zaman zaten hiçbir ilah yoktur dediğimiz zaman mevcudunun anlamını buradan ne yapıyoruz? Alıyoruz. Yani o yüzden ne yapılıyor? Hasfediliyor. Bu şekilde umumi fiillerden olduğu zaman hasfedilebiliyor. Ama mesela umumi fiil olmasa hasfedemeyiz. Yani çünkü umumi fiil olmasa o haberin anlamını nasıl alabiliriz ki? Çünkü umumi fiil olduğu zaman, umumi bir fiil olduğu zaman yani o mahsuf haberin anlamı orada anlaşıldığı zaman hasfedebiliyoruz. Ama anlaşılmasaydı hasfedemezdik. Mesela la kazibe mahbubun. La kazibe hiçbir yalancı değildir. Nedir değildir? Mahbubun ha ile sevilir değildir. Yani hiçbir yalancı sevilmez. Mahbubun bakın haber oldu. Kazibe ismi oldu la'nın. E, ama e, umumi fiillerden olmadığı için haber ne oldu? Hasfedilmedi. Çünkü hasfedilse biz onun e, mahbubun olduğunu anlayamayız. Yani la kazibe hiçbir yalancı yok değildir. Ne değildir peki? Diye bu e, anlaşılmaz. O yüzden e, burada hasfedilmemiş ama umumi fiillerden olduğu zaman çoğu kez genellikle bu şekilde hasfedilerek kullanılır la'nın haberi. Evet. Ve benü temimin, beni temim nedir? La yusbitûnehu, la'nın haberini ispat etmezler. Hiç göstermezler, izhar etmezler, zikretmezler.
Evet, Beni Temim'e göre haberin hasfı e, vaciptir. Çünkü Beni Temim arkadaşlar la zayıf bir amildir. Sadece isminde amel eder, haberinde amel edemez diyorlar. O yüzden haberi söylemiyorlar yani. Evet, haberi hiç kabul etmiyorlar demek ki. Evet, burada da aslen gelmiş. Kitapta yok ama burada asla gelmiş. Evet, asla ne yaparlar? E, zikretmezler la'nın haberini. Çünkü la isminde amildir, haberinde amil değildir. La gulame racülin zarifünde zarif e, nedir? Gulamın e, hani sıfatıdır derler. Zarif, racülün, racülün sıfatıdır derler. O zaman zarifin şeklinde okuyorlardır muhtemelen. Evet. Evet arkadaşlar, bu dersimiz burada kalsın. Diğer e, leyse'ye benzeyen mavelayı diğer videoya bırakalım. E, karışmasın. E, şimdi merfuattan inne ve benzerlerinin haberini ve lali nefil cinsin haberini gördük. İnne ve benzerlerinin haberi de merfuattandır. Çünkü bunlar ismin nasb haberini raf eder. Dolayısıyla bunların haberleri merfuatın kısmına dahil olmuştur. Bunların haberleri bu harfler dahil olduktan sonra bu harflerin müsnedi olur. Yani bunların haberi olarak müsnet olur. İnne zeyden kaimünde kaimin merfuattandır ve innenin haberidir, müsnettir. İnnenin haberi olarak müsnettir. Bu inne ve benzerlerinin haberinin durumu müptedanın haberinin durumu gibidir. Yani müfret olabilir, cümle olabilir, şibih cümle olabilir, nekre olabilir, marife olabilir, teaddüt edebilir. Cümle olduğu zaman bir ait gerekir gibi konularda ne yapar? Aynen onun e, müptedanın haberi gibidir. Bunlar inne ve kardeşlerinde de bunlar caizdir, mümkündür. Ancak e, illa fi takdimihi, ancak e, haberin müptedaya takdim etmesi hususunda müstesna. Yani haberin müpteda üzerine takdimi, haberin müptedadan önce gelmesi caizdir. Ama inne ve kardeşlerinin haberinin isminden önce gelmesi caiz değildir. Fakat e, haber zarf olursa, innenin ve kardeşlerinin haberi zarf olursa o zaman isminden önce gelebilir. İnne ileyna iyabehümde olduğu gibi. Çünkü zarflara nahiv alimleri böyle bir e, ayrıcalık e, vermişler. Yani zarflar konusunda, yani zarf olduğu zaman e, tekaddüm konusunda e, bir ayrıcalığı var zarfların. Daha bir genişlik var e, zarf dediğimiz zaman. E, burayı da böyle anlayabiliriz. Yani zarf olduğu zaman haber ne yapıyor? Yani innenin haberi ismi üzerine tekaddüm edebiliyor, önce gelebiliyor. E, şimdi la li nefil cinsin, cinsi nefyeden la'nın haberi, genel bir, umumi bir e, olumsuzluk bildiren la'nın haberi de merfuattandır. Bu da la dahil olduktan sonra müsnettir. La'nın haberi olarak müsnettir.
La gulame raculin zarifün fiha'da zarifün ve fiha la'nın haberi olmakla merfuattandır ve la'nın haberi olarak müsnettir. La'nın haberi çoğu kez genellikle hasfedilir. Ne zaman hasfedilir? Haberi umumi fiillerden olduğu zaman, kâne gibi, vecede gibi, hasele gibi umumi fiil olduğu zaman ne yapılır? Hasfedilir. Umumi fiilleri yine izharda anlattık zarf-ı müstakar bahsinde. Beni Temim nedir? Bunu asla, yani la'nın haberini asla ispat etmezler, söylemezler, zikretmezler. Çünkü onlara göre la sadece isminde amildir, haberinde amil değildir. Zayıf bir amil olduğu için o yüzden la'yı sadece ismiyle zikrederler. Ee, yine parantez içinde söyleyelim arkadaşlar. Yani la'nın haberinin hasfedilmesi ni Arapçada çok çok görüyoruz. Karşımıza çıkıyor. La cerame gibi, la bütte gibi, la be'se gibi, la şekke gibi, la raybe gibi. Bunlar da hep nedir? La'nın haberi hasfedilmiştir. Evet, bunu da bu şekilde söylemiş olalım, bilmiş olalım. İnşallah leyse-i müşabih olan mavi la'nın ismini anlatacağız. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.